Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni Valorant videosundan herkese merhabalar. Dediğim gibi şu an A'ya giriyorlar abi. Giriş yapamadım. Ee, reyna aldım. E, duello alan yoktu diye ben de reyna aldım.
Hepsi short. Helal.
Smoke içi bekleyeceğim. Bakalım kim gelecek.
Orada.
Şimdi şöyle köşede durdum. Asiktir.
Spike
Beni unuttu.
Beni almadın, beni almadın. Anasını s***, beni almadın diyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Yatın aşağı. Eyvallah, sağ olun kanka. Arkadaşlar ee, giriş yapmayı unuttum bu arada, kusura bakmayın, birden her şey belli oldu. Reyna videom hiç yoktu diye özellikle Reyna'yı kilitledim, kimse duellocu oynamıyor diye. Benim bu arada eski main'imdir, bilmeyen varsa söyleyeyim. Ee, hadi bakalım, ilk round çok güzel gitti, inşallah diğer roundlarda böyle güzel gider. Amin hesabı.
Phantom çekme ya.
Gençler ikinci elde çok kötü öldüm. İnşallah üçüncü elde öyle ölmem ya. Bakalım.
Duvara kırdı.
Ok geldi buraya.
Duman attım, onu lal et orada.
Tamam tamam.
Smoke geldi buraya. Buraya bakma oğlum ya. Lütfen girerken buraya bakma.
Çıkamıyorlar. <laughs>
Bunlar C bitirir ya. Gel gel gel. Burada.
Geldim.
Bak burada.
Nice flash. Nice flash!
Eyvah ko.
C C C C.
Selaminko. Aleykümko. Adam öldü a** koyayım.
Birimin üstüne nasıl zıpladım öyle, anasını satayım. Çocuk lal oldu.
Spike yerleştirildi.
Neyin var?
Ya Rodi yapma onu. Rodi koluna sokayım senin ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sizi var ya bu oyun. Kanka direkt şey yapsana.
Çöz çöz çöz.
Direkt.
Çözerdin anasını.
Ente ente. Oynadığınız oyunun te anasını ya. Geri zekalılar.
C'yi gördün mü Reyna?
Yok, sıfır.
Yine be.
Lan dumana yolladım.
Ok geldi.
En az üç var orada.
E gelsenize.
E koşuyor. Koşuyor bura koşuyor.
Koşuyorum sana.
Abim bir
Double da giriyor. Yardım bana, seri yardım. Double girdim mi ölürüm. Smoker yok mu ya şuraya, ben öldüm.
Ne görecekler ki?
İşte elli yedi
Daha var.
Ya pingim var.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Siktir git it.
Yoru double infosu var sende. Hadi oğlum ya, bunu al bari ya.
Eğimine çıkarsa. Oy, helal lan sana. O senin eğimine çıkabilir mi oğlum? Nice. Let's go. Mükemmel bir round daha geçirdik beyler. Hadi bakalım. Güzel gidiyor, sıkıntı yok. Gel baharı neydi?
İyi misin dayı?
Gel hayalim, anıları yakalım, kaçalım buralardan.
Gel yoruldum yalanları yaşayan gururumdan.
C koşuyorlar, double duracağım. Çok iyi ulti lan, helalsin sana.
Aa, ultiye ulti baba.
Yazık kafana.
Ay ay diyorum gençler, yani çok sıkıntılı gidiyoruz şu an. Gerçi burası team map'i diye biliyorum ama bakalım ne olacak. Şaka gibi ya. Çok timing yiyoruz oğlum ya. Bize gelen derecesizler çok kötü ya. Galiba biz hepimiz altınız. Bize gelen derecesizler platin de. Platinler ciddi kötü ya. Bu duvardan gelirlerse ben vuramam. Şu an elim hiç iyi değil ya.
Ok attı bir yere ama buraya attı.
Valla midden attı gibi geldi bana ama.
Midden attı aynen, o double oradaydı.
B düştü beyler.
B smoke geldi. B oynadı.
Sabah. Orada.
Yanıyorsun Fuat abi.
Adam önünde.
Biliyorum oğlum.
Bir düşman kaldı.
Bu duvardan gelirlerse ben vuramam. Şu an elim hiç iyi değil ya.
Okay.
Nice. Oğlum adam benim önümde değil. Adam nerede biliyor musun? Adam buraya ışınlandı. Ben o sıra E, E atıp kaçıyordum. Net bir şey var abi, ben temiz olduğunu düşünmüyorum ya bu çocuğun. Bu iki oldu, bunun annesi, annesini var ya paramparça edeyim ben. Ah.
Annesini paramparça edeyim ben orada.
Pikleyişe baksana.
Ne görecekler ki?
Nerede?
Gözlerini kapatalım.
Cehennem geliyor.
Böcek.
Hadi
İşim bitti. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ne oldu lan?
C seni bilmiyorlar, bir tık hızlı oyna. Birim oraya niye smoke attın ya? Kim attı o smoke?
Dolduruyorum.
Kanka ben attım.
Silah görüş kısıtlanıyor.
Aa siz oradan mı attınız?
Dönecekler dönecekler.
Daha kurmadı değil mi?
Var da ben de oraya.
Koşuyor, A'ya gitsene. A'ya gitsene. Belki A'ya.
Kuruyor kuruyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Geri geldi güzel.
Bak kanka. Işınlanmak için kullandığı şey. Burada.
Ha.
Oha. Onu nereden gördün?
Ya ya kanka ya nasıl o kadar hızlı çıkıyorsun? Geri zekalının çocuğu ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bilmiyor ki duymuş sadece.
Kanka yedi beş yap. Var. Var var var. Bir kişi gelsin.
Söylesen ne olacak? Yarın çekilmez mi?
Seri gel, seri gel. Seri gel buraya. Güven bana gel.
Oğlum oku Heaven'a attı lan. Heaven yakına gitti bak.
Boş mu?
Vardı. Bayağı aa, var var var. Heal, heal, I need heal. Seç, heal ver oğlum bana. Canımsın.
Sova long'dan açılıyor. Long geliyor, long geliyor. Drone.
Drone var.
Oğlum nereden biliyor burada olduğunu?
<laughs> Çakala ben dediğimde bana inanmıyordu.
Aa bunlar abi. Aa ya.
Yok burada harbi kimse ya. Ay bak sen beklesene burada.
Girdiler.
A kuruyor gel.
Aa. Beyler şunu da yedi.
Av başladı.
A F K kaldı burada.
Spike yerleştirildi.
üç on bir gidiyor.
Yukarı çıkalım bakalım kill alabilecek miyim ya? Biri City sana yakın. Ay bak şurada bak işaretliyorum.
Orada.
Burası. Bir tane de Underhaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa üstün. Patlat ortalığı. Son el.
Kanka yirmi.
Titriyecekler.
Ama ultisi açık ya.
Bir düşman kaldı.
Tamam tamam nokta attı.
Tüh be yapamadım.
Beyler bu arada hepsi o bir soru yüzünden geldi.
Ah. Elimden geleni yaptım gençler, ne yapayım?
dört maçtan A F K kaldı, para
Ya
Taraf değiştiriliyor.
fazla para gidiyor.
kaçacaktım yarısına kadar çözüp sonra şey yapacaktım, clutch
Daha iyi
Acaba o kadar beklettim Sova'yı ya.
atacaktım ama olmadı. Benim de elimden bu geliyor.
Girip
Ne yapayım yani?
Adam çıktı lan harbiden.
parayı al.
Daha iyi olur şey yapar ya, A F K'dan para alırız.
Oğlum bize niye kalkan vermiş bu A F K?
Yok şimdi çıktı. Adam niye şey yapmıyor ki? Dediğiniz yerlere vuramadı mı?
Yok genelde hep öyle oluyor ya, böyle bunlar trollemeye giriyor.
Yok atıyor ne bir şey atıyor. Amına koyayım.
Bunlar sova aldı. Bak bizim Jet mesela sova alsaydı ondan beş kat daha iyi oynardı diye düşünüyorum.
Ya abi nereye smoke'layım beyler?
Enti enti. Kanka nereye smoke'la? Al smoke'la istediğin yeri ya.
Kapatacağım dur.
Oğlum Spike bendeymiş. Alın şunu.
Duman atıyorum. Arkanıza gel lan.
Spike Spike ben.
Hiç körüm yok.
Bitti. Süresi bitti.
yedi iki.
Yoru düştü lan, yoru düştü.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin ya.
Reyna double vardı.
Helal olsun.
Helal lan size.
Nice. Güzel.
Helal beyler.
Reyna dediğim böyle oynar zaten kardeş. Saydı açar. Bu kadar.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Ama Brimstone'u çok zor öldürdüm. Sen al sen al. Brimstone'u çok zor öldürdüm. Niye lan?
Aa paraya bak lan, vandal düştü.
dokuz on gidiyor bir de. Gel kanka ya. Bir an önce oynayalım. Şu koyduğum oyunu bitsin ya.
Bir tane phantom atsana.
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
Teçhizat teşekkür ederim.
Oğlum siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz?
Kazanmaya ne oynuyorsun dört kişi kanka? Karşıdaki Yoru zaten değişik on numara oynuyor çocuk.
Can versene. Allah sana canım.
Hadi gir abi.
<laughs> Çakala bak, adamı biz öldürüyoruz. O alıyor şeyi.
Arkamda arkamda.
Gözlerini kapatın. Titriyecekler.
Camı
Göremeyeceksiniz.
Oğlum nasıl öldü?
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada, o da orada. Nice oğlum. Silah al. Aldık gençler. Ya benle olacak bir şey değil ki. Bak yine dört kişi aldım, oyun geldi. G G birader.
Bas alsana kanka.
Ay ay diyorum sana. Güzel, bu roundu da kazandık. Ya karşı yoru dedik dedik dedik, geri zekalı çok aptalca oynamaya başladı. Senin teleport olduğunu biliyorum ben. Sen niye oraya ışınlanıyorsun ki? Kanka Jet'i bırakalım burada. Ben Jet'e var ya aşırı güveniyorum şu an. Jet entry'sini alacak, koşacağız abi.
Yoru B'de bu sefer.
Hadi oğlum Jet.
Five minutes later.
Oğlum şunu kim attı? Bu ne çirkin bir spreydir. Beynim gitti ya.
Two thousand years later.
Kanka biz B'deyiz. B site'deyiz
Öldü bizimki.
Sen bir o çocuğusun.
Şimdi ben burada burada duracağım abi.
Son geldi A'dan öldü.
Tamam o zaman kuruyorum A'ya.
Jet seni kim öldürdü oğlum?
Reyna Reyna. Adam koşarak vurdu ya bildiğin, çıktı alanda.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir düşman kaldı.
Burada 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 burada. Burada. Burada burada.
İşte bunlar.
<laughs> Kanka çok iyi oynadınız be.
Kill'e bak.
Biz hiçbir şey yapmadık vallahi. Birim sonunda Sage taşıdı olayı. Helal. Ee, durum ona yedi. I think lose ama olsun, elimizden geleni yapalım. En azından kaybet, hani e- emek verip de kaybedelim, anladın mı? Sağ olsun bize üç on bir giden bir tane derecesiz eser diye bir pezevenk verdi Sova. Ok atmayı bilmiyor gavat. Bakıyoruz kimse yok. Short sadece birim tüh. Short gitmeyi de hiç sevmem ama.
Döndüler ya.
Döndü.
Arka dikkat, arka dikkat, açılabilir. Al silahları eline. Koş.
Adam biliyor ya. Vallahi
İyi, çok kötü lan.
Ben sana ne dedim kanka Sova hakkında?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak senin suratına vuracak, iyi izle.
Ben sana dedim kanka o çocuk biliyor diye.
Ne bileyim.
Yer biliyor kanka. Wall var onda.
Bitti. Ne görecekler ki? Şimdi çürü.
Oğlum ne çabuk geldi lan.
Report'ta report'ta abi ya. Logoda var.
Ay ay diyorum ve de vay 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 diyorum.
Lazım ya.
Birim bu tek sana gelsin, tamam mı? İyi izle.
Hadi bakalım.
Sıradaki gelsin.
Şuradan piklersen ölürsün. Sen de biliyorsun değil mi? Biliyorsun ki piklemedim. Arkamızı açtı. Birim böyle gelsene. Pikleme pikleme gel. Birim sana geliyor.
Ya adam açıldı amına koyayım. Zaman da var.
Çok iyisin. Bir tane daha geliyor. Dur sana gele sana geleni ben vuracağım.
Bir tane daha var.
Oğlum drone, drone gelme, drone gelme.
Adamda bir tane daha var.
Aha, beni görmedi kanka, çok iyi.
Ee, var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solunda.
Zaman.
Hello motherfucker.
Kaç lan kaç. Yakalanacaksın.
Lan E basmadı ya. E bozuk kanka. Burayı yine bozuk yemin ediyorum.
Savunucular kazandı.
<laughs> G G kanka, canınız sağ olsun. Eyvallah.
Akşamlar.
Eyvallah, sağ ol senin de. Arkadaşlar ee, tekrardan sizlere ee, kaybettiğimiz bu videoyla daha <laughs> veda ediyorum. Yani vallahi kusura bakmayın ya. Yemin ediyorum video çekince biz kazanamıyoruz. Neden bilmiyorum. Bakın yirmi sekiz vurdum kaybettik. on yedi vurduk kazandık. yirmi sekiz vurdum yine kaybettik. Yani gerçekten çok özür diliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlar kısmında başka bir şey istiyorsanız onu belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.